Götürür. Hey canım. Hey.
Hıçkırı tuttu, böyle bir şey yok.
Gir lan. Solumuzda var. Yani 235 tarafında var. Nasıl keyifler?
Ale.
Evet, Cant abi.
Çatıda var da buradan pistolle düşmez ya. Vursam da.
Berk orada çanta var diye neden söylemiyor?
Nerede ya?
Yok bir şey.
Diren, sana mı sıkıyorlar yavrum?
Evet duydum abi. Hayır bana değil, çok yakınım.
Geliyorum size doğru beyler.
Silahım da yok. Geleceğim size doğru.
Pistolümle kurtarmaya geldim seni.
Benim uzim var, hepinizi kurtarırım.
Adam.
Gelin buraya. Tek olan.
Aa.
Cant abi o silah pompalı ve Uzi'ye değişebilirim ikisini de.
Pompalı artı Uzi mi vermek istiyorsun bunu almak için?
Evet.
Gel abi.
Gel abi.
Neler oluyor hayatta?
Alp.
Efendim?
Zinzo.
Ha?
Zinzo.
Hop. Adam 280'deki binada.
Anlamadım.
Sesi duydu, cam kırdınız.
Gel gel, Uzi var burada belki. Yerde bak. Chat'te ne işin var oğlum senin? Oyuna odaklansana.
Ya sırf onun için çete indim biliyor musun yani? Gerçek mi bu diye yani.
Ne diyor? Oğlum arkadaki evde Uzi var bak, şu evde, şu evde. Gir. Vallahi var. 280 kaç demiştin lan?
Benim bu bir yan binam.
Gördüm.
Çatıda var bak bir tane.
240, 240'taki çatıda.
Size göre mi?
Sıkacak silahım yok.
Benim vardı da.
Kim bomba attı lan buraya?
Burada da adam var 280.
Sıkmayın artık.
Nerede herif?
Pencereden bakıyor kastsız.
280 mi 240 mı?
290 280 işte sarı bina Dirence'nin üstünde.
Baba allem açsana diyor.
Dirence senin üstünde adam.
Kankam atladı dışarı herhalde.
Emin misin?
Vallahi arka tarafında da vardı. Görüyor musun?
Burada
Of gitti kask ya.
düş.
Uzi buldum.
Evet onu diyordum işte.
Ya bırak.
Onun arkadaşları gelecek şimdi, yardımcı olmamız lazım belki.
Bak bizim 185'imiz de var.
Abi şimdi uzunla vuracağım onları.
Hemen can dolduracağım. O bandajım yok ya. Bandaj var mı lan?
Yok kanka.
Okey.
Kanka karşımızdaydı adam. Ne oldu ona? 175'teki adama. Alp.
İnan bilmiyoruz abi.
Birini vurdum da diğerini bilmiyorum.
Oraya mı rushlasak acaba o binaya?
İstiyorsanız rushlayabiliriz. Vuruveririm adamları.
Kim bu ya yakından böyle?
Kime sıkıyorsun?
Bizden biri mi sıkıyor? Sıkan adamın açı söyleyip sıkması lazım.
Hayır hayır.
Ne oluyor lan? Güreş mi yapıyorlar burada? Adamı gördüm gördüm. 335 guys.
Uzak mı?
Yakın yakın, fabrikanın altı hemen. Alt katında. Gidersek vururuz ya.
Şuraya çıkıp vurayım mı onu? Hadi gidelim. Gel gel.
Ona gidersek arkamızda da adam olacak abi.
Buradan da sıkan var.
Abi 15'te de adam var.
25'te.
İki kişi düşürdüm orada. Şey iki kişi düşürüldü.
15'te taşın ortasında. 15-30'da. Bakıyor size. Öldü. Kaç kaç kaç.
Hop.
Gördüm adamı.
Dağdan vurdu.
Daha da kaç.
Görüşürüz.
Taşın ortası dediğiniz.
Önde duruyorum kaç. Önde duruyorum kaç.
Vurma.
Önde duruyorum kaç. Kaç abi. Safe'e girdin mi?
Girdim abi. Eteğin güzel.
Vurdum bayağı kafasına.
Yok.
Öldü. Düştü.
Düştü.
Gel zıplayar. Önce loot yapın sonra bana gelmeyin tamam mı?
Diğer adamların loot'u nerede bak?
Sonraki lootları kontrol edin.
Bak boynum dönüyor bak.
M16 var, almayacak mısınız çocuklar?
Alacağım tabii ki de şu an cam basıyorum.
Bende var bir tane.
Hey.
Harbiden loot'ta hiçbir şey kalmamış mı yani?
Vallahi benim 19 mermim kaldı Berk. Daha çıkmamız lazım. O adamın karını almamız lazım. Bir de bu sesleri duyup bizi arkalamaya gelenler olacak.
Evet.
Oo çok seksi bir şey giydim. Bu siyah beni açtı.
Ben daha çıkıyorum. Korumaya yanıma yaklaşan gelen falan var mıdır? Çocuklar.
Geliyorum.
Geliyorum da aşağıda da adam vardı, onlara dikkat edin.
İşte biri bana sıkarsa en azından biri karşılık verir yani.
Nereden çıkacağız lan buradan?
Yoksa avlamaya çalışırlar beni de burada böyle. 4x'ler ha, iyisin.
Aldın mı abi?
Aldım aldım her şeyi.
Kit bandaj bir şey var mı?
Yoktu abi.
Okey.
Bütün şehir ayaklarının altında da adam göremiyorum.
Koşuyor adam. Koşuyor.
Açı söyle kanka.
Aa, 145 tarafından 165'e doğru geçti.
Tamam.
Bina arkasında.
Ha, geçti.
Ben
Tuğla bina var ya, onun arkasında. Sağ arkaya bakın.
Tamam.
165 sağ. Oraya doğru koşuyordu en son.
tamam, diğeri de 160 175'teki eve girdi.
255'te var.
Tamam da bu adam bizi arkadan vuracak bak.
175'teki hangi sal? Sen ona odaklan, bakarak ol sen ona abi.
Şey 165 tarafındaki.
Biz de Alp abi onu vurmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsunuz siz? Beyler beyler beyler.
Gel gel biz bunu vuralım Alp abi.
Berk.
Abi siz ikiniz de oraya gittiniz ha.
Efendim. Bak adam bize geliyor bak. Adam bize geliyor Alp abi.
Yön söyle. Yön söyle, ben görmüyorum Berk'cim.
Senin dediğin ya 245'teki evde işte. Şeyde hangarda şu anda.
Hah. Tamam geldim yanına. Geldim yanına.
Bak bir de gel.
Tamam biz hangarı vuralım seninle ikimiz.
Hangarın içinde. Diğeri de koşuyor bak o 215'ten.
Karşıda adam var, evet. Ulan duracak yeri buldun ya.
O çok uzakta ya. Berk.
Yo yakınımızdaki ev vuralım.
7 iki tane.
Oo vurdum. Oha kan çıktı. Adam gelmeden atmıştım. Peki ne yapıyoruz? Rushlıyor muyuz oraya ufak ufak?
Berk bekle, geliyorum. Var mı otom Berk?
Bekle. Uzun var ya.
Tamam arkandayım.
Koşuyor sağda.
Tamamdır.
Bak gördü beni.
Arabamız var burada 200'de.
Güzel.
Adam böyle vururlar.
Neyi var bakalım.
200'de Diren şu karşıda da elemanlar var ya.
Kit atayım mı? Kit var bir tane.
BMP alıyorum ben.
Tamam o zaman M4'ün mermisini atsana.
Bak ben yukarı topukluyorum abi.
M4.
Adam geldi. Adam geldi lan.
Ben de duymuş gibi oldum.
Yanlış mı duydum?
Dur.
Ben de duymuş gibi oldum.
Evet evet. Lan Cantu abiymiş ya.
Koşuyor. Ya arkadaş.
Cantu abi, Cantu abi.
Korktum biliyor musun?
Oğlum map'ten bakabiliyorsunuz.
İşte gördüm onu sonra. Atsana M4 mermisini o zaman.
Atıyorum.
Motor var burada.
At.
44 tane attım. Bende de 33 50 kaldı. Okey.
Tamam.
Senden kazandığım bıçağı satıp Corsair Safe Red Blue Green klavye aldım. Çok teşekkür ederim. Çok katkın oldu klavye almamla diyor. Sarı seven oyuncu. Hayırlı uğurlu olsun güzel kardeşim. Güzel günlerde kullan.
Sarı saçlarına.
Beyler şu karşı binamızda var 130'da.
Deli.
2 kişi falan var ama. Çok yok.
Girip prop çıkalım mı?
Ben öyle yaparız diye düşünüyorum. Güveniyorum bu ekibe. Arabamız da var.
Tamam.
Gerek var mı? Gerek var mı?
Var tabii ki de. Var var.
Bence yok arkadaşlar.
Gel gel.
Oğlum 4 kişiyiz. Biz 4 iken onlar 2 iken. Biz ölüyorsak Alp.
Ölebiliriz. Neden ölmeyelim?
Kask 2 var loot'ta.
Hani nerede? Aldım.
Loot'ta. Nereye gitti bunlar?
Abi buradan sol yapmışlardır maksimum.
Bak adamların yerini bilmiyoruz. Koşuyoruz mal gibi.
Şu an böyle koşmak kötü.
Tamam nereye gidelim? Nereye gidelim?
Abi dön geri, dön geri. Dön geri gel benimle ya.
Dön geri.
Koşmayın adama, dön.
Arabaya mı? Arabaya mı gidiyorsun?
Evet. Evet. Saçma yani.
Saçmalamayalım arkadaşlar.
Pekala Berk.
Holo, dürbün olmayan var mı?
Oyun artık yönetmenin vakti geldi.
Yok bu oyun oyun değil.
Tamam.
Bu oyun ya bu oyun.
Seri atla, seri atla.
Bir dakika.
Aim koymanın mantığı yok. Gel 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 gel. Ona gideceğiz zaten.
Bak bak bize rushlıyor.
Gel sen.
Tam bir dakika kanka.
Ya o peki. Orası beni mi ezeceksin? Ha? Hiç.
Harekete bak ya. Allah razı olsun kardeş. Kar getirir.
Kar 98 var. Aldınız mı?
Böyle bir çekiliş yok.
416'yı alıyorum.
Böyle bir çekiş yok.
Al.
Amına koyayım. Adamın donu gitti.
Öldü.
Adam var. Öldü.
Direkt öldü.
Aldınız mı şeyi?
İyi ki arabaya gelmiş. Vallahi iyi ki arabaya gelmiş.
Allah belanızı vermesin ya.
Kar var, kar burada. Alp.
Geberin ya.
M416'yı almak istiyorum ben. Karı da almak istiyorum.
O 416'yı aldım. Bu ne lan?
İzin var mı?
Çöpmüş bu.
Ha, burada da M4.
416'yı alıyorum ben o zaman.
Al iki tane var.
Aldım ben.
Al al.
UMP bıraktım.
Dikey tutamaç varsa mutlu olurum yani.
Aldım aldım. Direkt 416 geldi elime.
Mermisini attım UMP'nin.
Niye böyle manyak gibi üzerimize geldi o adam ya? Ne yapacağını şaşırdı bence o.
Eziyordu beni biliyor musun? Eziyordu beni. Allah'ın manyağı. Karı alıyorum.
Al abi. 556'sı olan var mı?
Flash gizleyici attım yere. M16 attım. Karı aldım.
Bende uzatılmış şarjör var. Takacak varsa şey için, KNT için.
M16'nın mermisi yok değil mi?
Yok.
Peki.
Lan abi şuna sıkıyordum ya.
Hop abi ne yapıyorsun?
Pardon.
Kaldırıyorum.
Vallahi izlesene. Bir anda önüme çıktı kanseren gibi. Alakası yok normalde. Kusura bakma. Kask var mı orada? Nereye eğim aldığıma da bakabilirsiniz yani.
Tam artık sıkmasa arabaya bineceğiz ya abi. Arabanın önünden sıktığım için öyle bir şey olmuş olabilir.
Tam
Ben de yiyebilirdim onu. Berk korudu beni hatta.
çok çok acayip yalandan öldün yani belki. PUBG hayatının en yalan ölüşünü yaşadın abi az önce.
Berk sağ ol kardeşim. Koruduğun için.
Düşüşünü.
Ama hala en sevdiğim abim sensin.
Yo sanmıyorum onu da.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Şey, roller coaster'a mı bindik?
Yan yan Alp derler abi bizim Alp'e.
Bilmezler beni Diren boşver.
Helal kardeşime be. Ver yanı.
Helal bey yan yana.
Tut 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 tut. Yan yan Alp.
<laughs> Berk sikerim belanı.
Yan yan Alp.
<laughs> İyice terbiyesizleştin bak sen. Böyle değil de aramızdaki.
Dalyan Alp.
Ya o söylüyor bir şey olmuyor. Ben söyleyince mi sorun oluyor?
Saygın vardı. Oğlum o 25 yaşında 26 yaşında adam.
Ya ne alakası var bunun?
<laughs> Utandım lan şimdi.
Ben aynısını tekrar ediyorum ya.
Abi çıkma camdan free kick veriyorum.
Bir saniye.
Gözüm kayıyor. Tamam tamam özür dilerim.
Oğlum dikiz aynam yok mu zannediyorsunuz? Terbiyesizlik yapmayın arabamda.
Oo baby. Oo. Oo.
Aa baby can't see.
Oğlum önümü göremiyorum ben.
Rahat.
Alp şoför var burada.
Yan yana Alp.
Cruz de Valle'ye mi gidiyoruz?
Demir gibi oldu ha.
<laughs>
Adam vardır Water'da.
Right be. Neydi lan onun ismi? Çabuk söyle.
Yan yana Alp.
Çölde geçen bir film. Arabayla gidiyorlar. Çabuk söyle.
Mad Max.
Mad Max.
Herkesi vuruyor adam. Mad Max, evet bak tek attınız. Kendimi onda hissediyorum şu an.
Herkesi vuruyor adam.
Herkesi vuruyor kısmında biraz eziyet çekiyordu ama.
Ama vuruyor şimdi. Sonuç odaklı. Ben bu arada Mad Max'i aldım ya. Yarın galiba oynayacağım onu.
Helal kardeşim.
İddia borcumu ödeyeceğim ama elimde trading yok. O zaman ödemeyeyim. Mantıklı.
Teşekkürler Türkiye.
YouTube algoritmasını öğrenmişsindir herhalde o iddia sonucunda.
Oh baby can't you see? I need you now.
Oğlum işlem tamam deyip oyundan çıkıyordum yanlışlıkla.
Çok güzel yerimiz böyle.
Escape'e bastım direkt.
Çok güzel gelmedik mi ama arabayla?
Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşlar 1. 295'e dikkat edin. Kural 1.
2, 296, 297, 298, 299, 200.
Hacı.
Tamamdır amca.
Bunların hepsine dikkat edin arkadaşlar.
Bu saatte vallahi olmuyor kanka yani. Gülerdim.
Hayır hayır.
Bundan 5 saat önce olsa gülerdim.
Yo, bence yine anlamadım.
<laughs>
I need you now. Ah.
Kim kime? Ne oldu?
Alp bana.
Ben direne.
Dumduma.
Ha?
Dumduma.
Ben direne.
Niye öyle bir şey yaptın ya?
Sevdiğimden. İnsan sevdiğine.
Arkadaşlar chat'i açıyorum. Birkaç salak oluyor. Onların yüzünden kapatıyorlar. Haberiniz olsun. Ona göre muhabbet edelim.
215. Araç geliyor. Siz nereye gittiniz abi? Gözünü sevdiklerim ya.
Oğlum sığınacak bir yer bulduk.
Neden? Size
Neden mi?
Tamam.
gelecek adamların hepsi.
İnsan hep kafasını sokacak bir şey arar abi.
Gerek var mı?
Neyin kafası?
Vurdum.
Nereden vurdun lan?
Arabayla indiğim yerden şu an. 400 metre falan yani.
Çok açıktasın bak çatı reis. Sağa geçiyorlar, geçirtmeyelim.
İndi adamlar, koşuyorlar. İndi adamlar. Vurun şunu ya, kaldırmasınlar.
Yakınlaşıyorum ben, uzak zoom'um yok.
Oh my gosh.
Öldürdüm tamam. Uf, nasıl iyi vuruş. Bir daha gitti.
Adamda yelek 3 varmış ya.
Oo beyler. 50 55'te sıkıyor.
Tepe var, tepe 40 var.
Arabayı aldım geliyorum, beni vuracaklar burada.
Vurdum.
Oh my god. Bam güm headshot. Ne uçan ne kaçan.
Çok iyi lan.
Riperino.
295 geliyor dediğim yer.
Senin 15'inde abi şey var. İki eleman daha var.
Alp abi nereye?
Gelenler var abi. 275 vururuz abi.
Buraya. Dedim ya abi geliyor diye.
Dümdüz koşuyorlar.
Sakin ama.
Sıkalım mı? Bak benim site'ımda adam.
Tam bu adamlar öldü mü hepsinin ortaki?
Ananı sikeyim. Bugün headshotlar akıyor.
O ne lan? Kim vurdu onu?
Ben. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O siktir, neler oluyor
Ha siktir lan,
İyi değil miydi beyler
lan?
yalanlarını sikeyim senin.
ya? İyi değil miydi ya? Bam bam.
Bak nerede bu adamlar?
Bilmiyorum da ben şuradan loot almam lazım şuradan.
Allah yukarıda Unlost öldürdü ama.
Hepimizin lazım da işte Berk'cim. Loot'a giderken
Onlar önce de
Nerede vurdun ki adamı?
ölmeyelim.
Adamı nerede vurdun sen?
Ben şurada bir yerde vurdum bir tane. Şurada önümüzde bir yerde vurdum.
295 tarafı.
Bir camış gibi öldü. Tam önünde loot. Bana da bir şeyler salarsan mutlu olurum.
Ha M4 var, şunu alayım.
30 mermi aldım, gerisini sana bıraktım ağlama diye.
Çocuklar ben oraya gidiyorum ama
Nereye abi?
vurduğum elemanlara bakalım mı diye.
Vallahi. Bak bari. Bende ne kit var, ne içecek var.
Nerede vurduğumu da bilmiyorum ya. Nerede öldü abi bu adamlar?
Ya iki tane yalan. Ben senden önce bulayım da alayım tüm loot'u.
Direncan abi sana mı sıktı?
Hayır.
Alışacağım ya. Biraz daha PUBG saatim olsun.
Bu adamlar bunları sattı mı?
Büyük ihtimalle.
Ben birini buldum abi.
Neredeydi Alp? Öteki de ona doğru koşuyordu hacım. Anasının amındaymış lan.
Direncan abi bir şey var mı o loot'ta?
Yarım saattir yürüyorum.
Vay orospu.
Hayır.
Hiçbir şey yok bu adamın. Fakir bu.
Aldım her şeyini ben.
Ötekinde vardır ya.
Peki nerede vurdum bilmiyorum ki. Aa, onu da buldum.
Kanka o... Oğlum uzakmış ha.
Kit aldım, enerji aldım. 8x var. Var mı 8x'in, alayım mı?
Yok yok abi, alabilirsin. Kamerayı açmakla uğraşıyorum da.
Aldım. Okey. Gittin sen bu arada.
Geldim abi.
Sağlam loot. Tavası var. Tavan var mı?
Tamam ha.
Teşekkürler.
Tamam. Yelek 2 alayım.
Loot'ta var.
Çanta 3. Başka bir şeye gerek yok. Ne oluyor lan? Öbür M4'ü mü aldım? Ne oldu benim M4'üme ya? Mala bağladım şimdi. Hah.
Yok yok öyle deme. Burada yelek 3 var ama canı biraz az.
Dikey tutamaç lazım ya bana.
Bu loot'ta var.
Tamam.
Bisiklet mi lan bu?
Yelek 3. Ah ah. Alınacak bir şey de değil, canda değil ya şu an.
Full yelek 2 daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tabi tabi. Onun şeyi var internette. En ideali var.
Hadi win alalım ya.
120 veya 6 idi galiba.
Bak yelek 2 var.
Yelek 3 var da. Alsam mı acaba?
Bir şey diyeceğim beyler.
Ben internettekini görmedim.
Bu 15-25'te düşürdüğümüz cipteki adamlara ne oldu? Hepsi öldü mü? Ölmedi değil mi?
Kanka hayır, ikisi öldü.
Yok, ikisi sattı arkadaşlarını.
Yerdekini Unlost vurdu, kalanları kaçmış ya.
Oğlum hile zannetmiş olabilirler beni. Oraya iki mermi attım sırf. Yani biz öyle ikimizi düşürseler devam etmezdik herhalde o kombata. Tavayı almadım ya.
Ağlardık ya.
Bu ne? Bu uzatılmış at. Birazcık 556 lazım.
Şurada bekleyin, seyir kapatılsın.
Hey baby can't you see?
Nereye sıktın lan?
Sol.
Lan mı? Oğlum bak vururum sana.
Sana mı dedim ben? Oo.
<laughs> Berk.
Açı var mı? Açı. Arabaya mı sıkıyorsunuz?
Abi arabanın tekerleklerini alıyorum bak. Arabanın tekerlekleri açı var.
Ya, önceden söylesen merakta kalmaz abi kimse.
Ama hani görüyorsunuz ya.
Nasıl kapandı?
Hani şimdi patlatacağım arabayı mesela.
Patlatamayacaksanız sıkayım ben de.
Ya hesaplamıştım ben onu.
Cruise de Valley değil de şöyle gitmemiz lazım.
Sessiz sessiz sessiz, araba geliyor gaz içi. Minibüs geliyor. Bak gaz içine. Düştü biri. Oo! Tam araba avcısı oldu.
Koşalım mı üstüne?
Aa!
Gider onlar herhalde o gazda. Ben sarıyla işaretlediğim yere gider misiniz lütfen?
Rahat beyler rahat.
Şehir içine girmeyelim. Şehirden bir ton adam çıkacak. Oraya girince bize kapanmazsa daha kötü olur. 556 versene biraz belki.
Berk hadi sen de ama vermiyorsun. Adam koşuyor North 355.
Sıkayım mı?
Sık. Yedi benden.
7 abi, kar 7. Hala ölmedi mi o?
Düş artık.
Hala ölmedi mi o?
Şimdi öldü. Vay arkadaş. Benden de yedi anasını satayım.
Oğlum, vurdum vurdum diyorsunuz.
Aa, benimki de. <coughs>
Zırhı çar galiba adamda.
Hadi güzel win alalım bu oyun çocuklar.
Deme onu deme.
Uğursuz kelime mi? Alırız ya, ne olacak çocuk oyuncağı.
Evet evet.
Oraya gitme Berk.
Ya deme deme.
Sollu gitme abi. Şehirden uzak dur.
Tamam.
Oo, geçmiş olsun M24. Aynen bak sağ üstte bakın.
Fenomen ismi de.
Emin yazıyor.
Böyle gelseniz abi.
Sarılı işaret koymuş ama.
Yo o şart değil, o yönünüzü bilin diye.
Tamam bas LT'ye dümdüz gideceğiz çünkü. Önümüzden sol yaparız.
Şu an
Rampaları alalım. Aa, 1'e basın. Red dot silahı var.
Diren sen arkadasın ya abi. Arada arkaya bakarak ol, arkalanmayalım.
Okey abi.
556 yeter be beyler.
Kaç tane var şu anda?
Varsa ya Berk dalga geçmiş. Bir mermi vermiş galiba. Ben bakmadan aldım da.
Nasıl yani ya?
Sessiz sessiz, önümüzde adam var.
Abi sağdan sıkıyor, sağdan sıkıyor.
Sağımızda da var. Bize mi sıkıyor? Bize mi sıkıyor?
Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Tam önümüzde de adam var bak, ona göre.
205.
Yakın galiba adam.
Evet 205.
Uzak tepe değil mi?
Beyler beyler safe'e koş, safe'e koş.
Yakın yakın.
Adamları siktir et. 25'e doğru koş. Onlar bize koşmak zorunda. Sağımızda da airdrop'un orada 3 kişi koşuyor.
Evet, onları harcayabiliriz ya şu sağ tarafı. Beyler.
Harcayacağız. Safe'e girdiğimiz gibi sıkacağız.
Bir tane vursak ölecek ha. Aa, arkadan geldi, arkadan. Geldi arkadan Alp. Ben öldüm.
Hayır, daha ölmedin.
Ya öleceğim gibi. Koşarsan yetişirsin Berk.
Bir saniye.
Koş bana.
Koşuyorum.
Gazdan çıkayım.
Öldü direkt bu.
Tamam. Gel.
Yapış direkt, yapış direkt.
Sakin olun.
Smoke varsa bir smoke alayım oraya. Bizi görmediler hala.
Bir smoke alırız.
İlk defa düşmenin avantajı ya.
Beyler.
Az siktir. Sanırım Northeast.
Beni vurmasın. Beni vurmasın. Beni vurmasın.
Vurmaz.
Sanırım Northeast. Tamam, önünüze geçiyorum. Emin değilim.
Gel şuraya. Seni kaldırayım gel. Sana nasıl tek atmış lan?
Ağrı ve şey içiyorum.
Kaskın var hala.
Bilmiyorum ya.
Ah. Kas gücün varken tek mi yedin?
Kiti olan var mı ya?
M24 varsa yersin. EP nasıl yer?
Şu an bir tane var Diren ya.
Adamda M24 var. Tamam.
Okey abi tamam.
Gör beni, gör beni.
Bandaj.
Bu adamlar bize koşmak zorunda zaten.
Berk 556 kaç tane var gülüm?
Önden gidiyorum da önünde adam olabilir.
Abi 30'a 40.
Ben sana atarım. Gel yanıma.
Tamam.
Loot'tan aldım. Attım buraya.
Eyvallah abi. Bu sefer bakıp alacağım.
Ben sana 40 tane attım zaten bir öncekinde.
Yok abi.
Abi
Tamam
Vallahi aldım.
Allah Allah.
beyler, sakin. Tamam la tamam. Şu an bir anlamı yok tartışmanın.
Sağlı mı gitsek acaba Alp? Sağ taraf daha boştur.
Evet, rampayı alacağız da sağdan adamlar gelecek. Sola açık vereceğiz. O biraz sıkıntı. Hadi bakalım hayırlısı.
Diren Reis iyi misin?
Geliyorum abi. Boost'u fullledim, geliyorum.
Fulle fulle.
Ama sıkıntı yok, sakin. Adamlar önümüze koşmak zorunda. Taşta adam mı var? 50. Yok.
Karı yanlış kullanmışım. Flash gizleyici takmak daha iyi. Ateş gözükmediği yerime belli olmuyor.
Adam önümüzde 70 derece. Tamam gel aşağı in. Demek ki orası sağlam değil.
70'tekiler mi sıktı abi?
Hayır.
Oha. Mermi geldi bu tarafa.
Bayağı sağlam mermi geliyor. 35.
O ne? O ne? Ne oluyor? Ne o?
Arkadan mı geliyor lan?
Berk sana mı?
Evet yetişmedi. Demek ki 40 tarafından sıktılar. Yani bu taraftan. Açıktan sıktılar. Tarladan sıktılar. Buraya sıkamıyorduklarına göre. Hala deniyor.
Tamam bakın etrafa bir. Bulacağız adamları hadi.
O hayır hayır hayır. 320 320 320.
320.
Tamam.
Tam tarla işte.
Alp sıkarken info versene kanka. Tarla mı solu mu?
320 dediler ya abi. 320 dediler ya.
Göremedim ya.
Ben de göremedim.
Kaskım yok benim.
320 kayanın arkası.
Uzak adam, bayağı uzak gördüm.
Evet.
Güzel.
Oo, tek yedi. Arka geldi.
Arkadan mı gelen oldu?
Evet.
Gaz geldi. Dikkat edin. Beni vurdu.
Mermim bitti.
Abi.
Bana yetişebilirsin. Berk.
O da öldü.
Yetiş bana Berk. Bana yetiş.
Berk arkanda.
Oğlum gazın içine düştüm iki
Sakin.
Ben seni burada kaldırırken düşürmezler inşallah.
kere. Efsane oyun ya. Önümüzdeler görüyorum. 30 derecede adam koşuyor boşluktan.
Bize aim koydularsa söyle.
Alp istiyorsan beni kaldıramayabilirsin.
Koyma dayım, koyma dayım.
Kaldıracağım. Kaldıracağım biraz.
Ben kaldırırım Alp abi. Rahat oyna.
Kaldırmayabilirsin dedim.
Rahat oyna, ben kaldıracağım.
Ya sıkıntı yok, kaldırdım.
Ha, tamam, kaldırıyor musun? Okey.
Evet.
Benim loot'a ihtiyacım var, hiçbir şeyim yok.
Gel buraya. Kas gücü vardı adamın.
Bir kit falan bulursanız alın ya.
Almışım bunun kaskını ya.
Şu adamın karını alıyorum.
Berk dikkat et.
Hop yiyorum. Yiyorum.
Gördü adam bizi. Beni vurduğum adamı kaldırdılar galiba soldaki.
Gitmemiz lazım oraya doğru Alp, cover ala ala.
Tamam bak beni görün.
Gördüm ben canım seni.
Daha 10 kişi var. Ben ondan gidiyorum da çok öndeyim yani, biraz yaklaşın.
Çok önden gitme işte.
Bana yaslıyor.
Beyler 325'ten 3 kişi çıkıyor daha doğru.
Hadi ya.
Bize göre Northwest.
SKS ile skanı gördüm bak.
Evet çıktılar.
Nerede o? Beni vuruyor çünkü çok fena.
Çıktılar daha.
Sakin sakin sakin.
Solumuzda da var ya.
Kankalar.
Ben öleceğim büyük ihtimalle, haberiniz olsun.
7 bir
Soldakiler daha gözükmüyor.
Evet, dağın tam arkasında abi tepenin.
Alp açı versene. Ondakine mi sıkıyorsun?
355.
Tamam, sana göre 355. Bomba atıyorlar.
Bana sıkıyor dağdaki, ben öldüm herhalde.
Yo yo, öyle düşünme. Sağ sol yaparak ilerle abi her zaman. Sağa doğru kaçabilirsin. Cover alabilirsin.
Alp abi arkandayım.
Önümüzdeki evet 10 EP o adam. Bak tam önümüzde adam.
Ben safe'teki evin içindeyim abi.
10 EP.
Daha doğru yaklaşayım mı Alp?
Öldü.
Çok güzel.
Daha doğru yaklaşalım mı?
Safety.
Kaldı. Helal.
Direkt öldürdüm.
Berk gel benimle. Yanımda kim?
Benim.
Gel.
Mermim yok. Geldim.
Yakın adam. Önümüzdeki dağda 275.
Gördüm adamı. 280, 280, 280. Kaktüsün dibinde, kaktüsün dibinde abi.
Tamam o adam işte. Bekle, bomba atacağım, gitme.
At at.
Can bas. Güzel bir tane daha. Bitti bu kadar.
Öldü be! Yes be!
İşte bu. Güzel maçtı. Güzel maçtı.
Kolaydı.
Sözümüzü tutmuş olduk chat'e. YouTube'a da koyabilirim bunu. Likelamayı unutmayın o yüzden.
Kaç vurdun Alp?
Hatırlamıyorum. Vurdum ama.
Ha, Diren, Berk. Sen
3 abi.
Benim az ya.
Bende 3 var abi.
İyi vurdum baya.
Benim de iki abi az ya.
5. Alp'in vardır ama ya.
7 falandır benim.
9. 20 kill'li güzel bir maç oldu işte. 22 kill falan.
Uf.
Zevkliydi ama. Bu maçtaki vuruşlar güzeldi. Dust 2 mi atıyoruz şimdi? Last game mi atıyoruz?